Arkadaşlar, siz her like attığınızda benim karakterim daha da güzelleşiyor. Her abone olduğunuzda daha da çirkinleşiyor. Acaba ne olacak? Bakalım şimdilik. Şöyle bir etraflarda dolaşalım, dolaşalım, dolaşalım. Nedense durdu. Arkadaşlar, sanırım birisi like attı. Karakterim daha da iyi oldu. Birazcık daha like istiyorum. Acaba ne olacak? Bekliyoruz. Arkadaşlar, birisi sanırım abone oldu. Karakterim çirkinleşti. Ne yapıyorsunuz lan bana? Like atın, like like. Haydi like'ları yağdırın. Arkadaşlar, biriniz like attı. Oh yeah, çok güzel oldum. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir etrafta dolaşalım. Arkadaşlar, bu videonun, bu shorts'un bölüm ikisi yakında gelecek. Hoşça kalın.